Samet ne zaman uyuyacağım?
Bir iki saat uyurum abi.
Bir iki saat çok fazla ya.
Sen ne zaman acıkırsın ona bana bir şey yap. Söyle, ona göre yatayım.
Şimdi arkadaş, dün senin odaya geldik.
Dün benim odaya gelmedi abi, yalan konuşma şimdi.
Gelmedik değil mi?
Gelmedi tabii ki.
Gece mi geldik? Sabah geldik.
Yok.
Ay dün geceydi dayı. Bak şimdi. Dün gece geldik. Ne için geldik? Dedik ki bak sigara iniyoruz.
O yemekten sonra.
Şeyde mi? Salatadan sonra mı?
Sağladım.
Tamam işte. Dedik ki gel sigara yiyelim. Sen ne dedin bize? Ben içtim, siz gidin.
Ben içtim dedim. Evet.
Şimdi sabahta uyandın. Dedin ki ben küsmüştüm. Değil mi?
Hı hı.
Bize küsmüştün Hakan. Dinliyor musun? Şimdi bu çocuk neden bize küsmüştü?
Salata yaparken çağırmadık ya.
Salata yaparken gecenin ikisinde salata yapmışız. Niye onu çağırmamışız beyefendi? Haberin var mı? Yok. Senin haberin var mı Hakan?
Seni bağlayan bir şey yok. Hakan'ın haberi var.
Hakan da haberi var.
Hakan'ın haberi var.
Hakan açıkla bunu da. Salatadan haberi varmış. Niye çağırmadın? Uyuyor sandım.
Bizim oda şifreyle girilen bir yer değil.
Ha, uyandır seni.
Devlet sırrı da değil. Yok, uyandırmaya gerek yok. Bir kapıyı açarsın bakarsın uyuyor mu uyumuyor mu.
Ben dedim mesela biz uyanıkken kapımız açık bizim, ben o yüzden.
Tamam mı? Ben o odada şimdi tek yaşamıyorum. Ali kapatmak istiyor.
Vay be. Şimdi arkadaş salatayı vermediğimiz için bizimle küsmüş sabaha kadar. Sabahta hızını alamamış, uyandı. Bir de diyor size sinirliyim. Ama neden sinirli olduğunu bilmiyoruz.
Sabahın köründe olmadı bu olay. Ne zaman?
<laughs> Ya tamam, zaten saat ikide uyandık
Üç müydü dört müydü sigara içip?
Yok beş, beşe doğru.
biz.
Siz uyanana kadar ben bir sürü iş hallettim.
<laughs>
Gittim, Lego aldım, gittim geldim.
Vay arkadaş ya. Şimdi bu gece ne yapıyoruz? Salata yapıyor muyuz?
Abi ben aç değilim.
Sen aç değilsin.
Evet.
Gidip uyuyacaksın.
Aynen, ben uyudum zaten.
Şimdi biz salata yaparsak küsmeyeceksin değil mi?
Şu anda yapabilirsiniz.
Şu an yapacağız. Senin önünde salata yapıp yiyeceğiz. Sen küsmeyeceksin.
E, tabii canım ya.
Hakan ne diyor?
Kamera kapatınca bir daha sorar.
<laughs> İyi.
Yok, kameralar oynamıyorum.
Şu an biz yurt dışında Polonya'dayız. Türkiye'den gayet çok çok uzakta. Biz şimdi niçin buraya geldik onu <laughs> anlamadık.
Biz buraya niye geldik? Nasıl geldik?
<laughs> Aa, arkadaşlar dışarısı eksi altı derece.
Uçağa bindik geldik.
Şu an kar var. <laughs> Saat şu an gece iki. Arkadaş yazılım çalışıyor ama ChatGPT'den çalışıyor. Bu ChatGPT olmasa yazılımcıların vay haline. Yurt dışına gelmeyin. Açık ve net bir şekilde söylüyorum.
Türkiye cennet cennet.
Değil mi? Türkiye cennet.
Türkiye cennet arkadaşlar.
Bak buraya geldik, dedik ki dil öğreneceğiz. Ondan sonra yurt dışını gezeceğiz. Geldik buraya, Türkçeden başka hiçbir şey kullanmıyoruz. Al Türk. Millet dışarıda eğleniyor. Biz de odada salata yapalım mı yapmayalım mı? Bu arkadaşın uyumasını bekliyoruz. Eğer uyursa salatayı yapıp yiyeceğiz. Bu da ne hikmetse bu gece <laughs> her gece saat birde yatan adam saat iki hala yatmıyor.
Ben geldim geleli bir de hiç yatmadım.
<laughs>
Hasta falan olmadığım sürece.
En az ikide yatmışımdır.
En az ikide yattın.
En az ikide yatmışımdır.
Tamam, bugün de saat kaç şu an?
Bir saat daha bekleyin yatar.
Arkadaşlar günlerimiz eğlenceli geçiyor. Çok iyi geçiyor. Gece saat dört gibi uyuyoruz sabaha karşı. Bizim bir arkadaş uykucu burada. Sabah uyanmıyor. Saat üçte uyanıyor. Anlamadık ya. Öğrencilik böyle işte.
Tabii her videoda birilerini sallıyor, rahat duramıyor, sallar. <laughs>
Ya sallayacağız tabii ya. Bunlar anı kalacak. Şimdi bu mate çayı nerenin çayıydı?
Arjantin, Güney Amerika.
Şimdi bu çay ne işe yarıyor?
Allah. Tam, tam bilinmiyor abi.
Şöyle bir demlenme yöntemi var. Kekiğe benziyor. Koyuyorsun, şu çubuğu da içine koyduktan sonra suyunu boşaltıyoruz. Kesinlikle karıştırmıyorsunuz bu mate çayını. İçinde demleniyor. Siz bunu çektikçe, içtikçe içindeki su bitiyor. Bittikten sonra yine su ekleyeceksiniz. Ama karıştırma falan olmayacak. Bu çubuğun başında şey mi vardı? Az önce gördüm.
Filtre var abi.
Filtre var. Çubuğun başında da filtre var. Bu sinirleri yatıştırıyor. Bu arkadaşı tavsiye ediyoruz. Çok sinirli. Her şeyde alınıyor arkadaş. Dur şöyle netleştireyim.
Abi kafein içeriği varmış. Enerji seviyesi arttırıyormuş. Antioksidanlar. Konsantrasyon.
Antioksidanın ne olduğunu bilmiyoruz.
Diüretik etkisi varmış.
Diüretik. Ne yapıyor?
Diüretik oluyor galiba abi.
Ka mate çayı içmek için.
Ya bununla su da içersin.
Yani başka bir şey içmek istersen kimseye
Yani içebilirsin yani.
Ben onun için mi aldım?
yadırgamaz. Aynen.
Yani üstünde geliyor. Mate çayı on euro ise bu kabı da iteliyorlar. Alsan yirmi euro.
Bunu kesinlikle sallamıyoruz.
Şimdi demlendi mi? Bunu içebiliyor muyuz?
İçebilirsin abi sen içme.
Evet bakalım içelim nasıl bir şeymiş.
Tadım yapıyoruz şu an.
Şu an tadım yapıyorum.
Biraz abi.
Oo. Tadı çok ağır arkadaş.
Başlangıçta abi.
Başlangıçta ağır gelebilir. Sonradan alışıyorsun. Bunu normal içeceklerle neyle kıyaslayabiliriz? Kaçak çay yine ya. Kaçak çayın <laughs> şekersiz hali. Hani çay bekler ya, iyice bayatlar. Bu bayat çayı şekersiz içtiğini düşün. Onun tadına benziyor değil mi? Başka? Başka sana söyleyeyim mi? Şunun tadı, yonca tarlasına gidersin ya. O yeşil yoncayı ağzına koyarsın ya. Aynı onun tadı. Ya da ya da nasıl bir tat? Yeşil cevizi biliyor musun daldayken?
Hı hı.
Yeşil cevizi aldın. Yeşilgen hiç ısırdın mı? Isırdın mı? O dışını aynen.
Dışını değil mi? En dışını. Isırdım abi.
Dışının tadı nasıl? Heh, onun tadına benziyor.
Abi öyle örnekler veriyorsun ki spesifik yani, yani normal insanın hayatta karşılaşmayacağı örnekler.
<laughs> Aynen.
Ceviz ağacı her yerde yetişir.
Her yerde yetişmiyor olabilir de belki ceviz biraz e, normal ama yonca tarlası dedin gittin ağzına aldın falan, yonca tarlası
Aynen abi.
Abi yonca her yerde var ya. Yonca dediğin yok mu?
Ama abi benim orada var.
Oğlum bu hayvanlar ne yiyor?
Var gerçi.
Tamam.
var da kimse yeşil yoncayı ağzına almamış. Yani.
Hani
Ya işte biraz da <laughs> biraz da öyle deneyimlerimiz oldu. Başka tadı neye benzeyebilir?
şeye benziyor abi. Keklikleri belki yeten ot var ya.
Hı.
Topluyorlar. Hafif böyle tüylümsü.
Ne diyor?
Şey be, ot böyle abi.
Hı.
Keklik. Sizin orada keklik var mı?
Keklik.
Hı hı.
Keklik ne olduğunu bilmiyorum ki.
Kuş olan keklik var ya.
Ha, kuş olan keklik. Biz hepsine kuş diyoruz.
Abi hepsi kuş olur mu ama? <laughs> Tavuk da var, güvercin var.
<laughs> Uça, uçan mı?
Ne bileyim.
Bir, bir şuradan fotoğrafını, kekliğin fotoğrafını aç.
Aha keklik otu da var. Abi keklik bu.
Ha. Keklik bakayım. Kekliği aç. Bu keklik. Bu, bu kuştan şeyde yok.
Bu keklik abi.
Bitlis'te yok.
Yok mu?
Yok.
Aa.
<laughs> Ya ben görmedim.
Abi türküsü var mı?
Ş- şey yaz. Kekliği yaz. Tamam. Vallahi varmış. Neredeymiş bu?
Bitlis keklik yetiştiricileri varmış abi. Abi bunun tutkusu çok fazla ya.
Vallahi hiç görmedim. Tamam. Keklik diye türkü var da nasıl bir türküydü?
Tutkusu var abi.
Tutku mu?
Hmm.
Hı.
Bunun böyle keklik besleyen psikopatlar var.
Şunu içeyim ya, hoşuma gitti.
Abi kekliklerin cinsi dört ayda belli oluyor.
Yani dört ayda derken.
dört ay sonra cinsi belli oluyor.
Ha, cinsiyet belli oldu.
Erkekler daha büyükmüş.
Hı.
Erkeklerin arkalarında ayak tarafta bir tırnak fazla oluyormuş. Bu da sesi.
Tavuğa benziyor. Bunlar uçuyor mu?
Uçuyorlar abi. Daha orada uçarken fotoğrafı var abi.
Vallahi bildiğin genel kültür.
Yaban T V'den şey açın ya, kek falan açın.
Oğlum şu güzelim evlerden çıktık. Buralara geldik. Odamız şöyle. Şöyle bir odamız var. Yatak örtüsüne bak ya. Herkese bu yatak örtüsünden verdiler. Kaplanlı jaguar mı ne yatak örtüsünün şeyi?
Yok.
Leopar. Leoparda uyuyoruz arkadaş. Şu kıyafetlere bak ya. Şöyle öğrenci evi olur mu? Bu arada buraya gelen öğrenciler de Türkiye'de böyle derece yapmış öğrenci. Sonuçta bir sınavı kazanıp da geliyorlar.
Biz değiliz ama.
Yani o, o biz değiliz. Biz nasıl geldik biz de onu anlamadık.
Abim siz salataları yavaştan hazırlayın. Ben yatmaya gidiyorum.
Ne salatası ya? Sensiz salata mı yiyeceğiz arkadaş? Varsın da bugün yemeyelim. Hakan bugün yer miyiz?
Yemeyiz abi. Daha, daha da yemeyiz abi.
Yemeyiz abi ya. Bir gün hata yaptık, ikinci hatayı niye yapalım ya? Sen git rahat rahat uyu.
Kahpe miyiz? Değil mi?
Güzelce uyumana bak dayı.
Tabii.
Sen git uyu.
Eyvallah.
Şöyle de dolabın içini gösterelim. Onun dolapta aykırı şey yok. Ha, dolapta bu. Süt var zaten, süt şişmiş.
Abi o deney yapıyorum.
Şurada deney mi yapıyor?
Fıstık iki, ikinci haftası abi.
Süt ne yapıyor biliyor musun?
Patlıyor.
Kararıyor.
Ha.
Patlamıyor.
Bu patlar mı abi?
Yok patlamaz.
O zaman atak onu ya.
Nasıl patlayacak? Bacım sen bunu şey yapıyorsun, sütü çıkart, şeyin içine koy. Siyahlaşmaya başlamış. Onu da deneyini yaparız. Ta- Tadı da bozuktur.
Abi kap kapağını açmam.
Ben içtim çünkü zamanda bozuk süt.
Kesinlikle açmam. Afiyet olsun.
Şöyle de bir içecekleri var. Burada Polonya'da şuraya bak ya, elma suyunu yapmışlar. Elma suyunda ne bu? Nane. Naneli yapmışlar. Yani naneli de naneli her şey yapıyorlar. Ayran nanelisi.
Mangol ayran içmiş.
Aynen mangolu ayran içmiştik. Ya her şey var işte. Şöyle fakir dolabımız var. İçinde de bir şey yok. Zaten sadece salata malzemesi var. Baksana salata malzemesi, ton balık, o kadar. Aşağıda muz. Bu arada muz burada çok ucuz. En ucuz meyve. Her şeyden ucuz. Ekmekten ucuz, sudan ucuz. Biz de paso muz yiyoruz zaten. Sen git uyu.
Sen, sen git uyu, canını sıkma ya.
Eyvallah abi.
Biz sensiz yemeyiz. Değil mi Hasan?
Tamam.
Yemeyiz.
Aynen öyle abi.
Ama güzelce uyu yani.
Gece saat bir suları ne biri pardon. Üç suları.
Hı.
<laughs> Sizin oda. Ton balığı yapıyorsunuz.
Ya yaparsak da sen çaktırma. Yani uyu yani. Sen uyumana bak.
Neyse dünün şerefine sizden bir tane muz alacağım.
Tamam muz al dayı. Günün şerefine.
Ağzımıza sıçtın.
Her, her ortamda bir arkadaş vardır ya, sürekli yer. Sürekli senden yer. Al, al bizim arkadaş da bu.
Aha sürekli benden mi yer?
Sü- sürekli sürekli yemek hazır olur.
Aa bu.
Ya bir gün bir gün başımıza ne geldi dayı? Hatırlıyor musun? Odaya geldi. Dedi ki akşama ne yemek yapacaksın, değil mi? Bunu dedi mi?
Evet ben orada gayet haklıydım bu arada.
Bak bunu dedi mi?
Savunabilirim sonuna kadar.
Dedi ama bir önceki gün de birlikte yemek yemişiz. Biz yaptık yemek.
Bir önceki günü yemek kim yapmış yemeği?
Dur, dur bir saniye. Ya biz yaptık, birlikte yedik. Ertesi gün geliyor. Dedi ki ya dayılar akşama ne yiyeceğiz? Dedik valla şimdilik bir şey yok. Karar vermedik. Tamam dedi, geçti odası. Bir baktık ki yok ya, kendisine gitmişti, fırında bir şeyler atmıştı.
Pizza yemişti değil mi o gün?
Dedim lan birlikte yiyeceğiz. Zaten Mert'i de çağırmıştık. Gitti. Hani yemek yapacaksa birlikte yapalım. Çok, çok yapsana arkadaş. Sadece kendisine fırında işte tavuk patates atmıştı. Hatırlıyor musun? Biz burada yerken pizza mı yedik ne? Getirmişti bize, tabakta getirmişti.
İşte bir küçük tabakta getirdi.
Aynen öyle, küçücük tabakta maksat.
Bulaşığı da hemen yıkadım geri.
Yani ma- maksat ayıp olmasın diye. Yani arkadaş bu yani. O muzunu da yedi. Afiyet olsun. Sen git güzelce uyu. Biz salatayı sensiz yemeyiz. Ya biz sen miyiz? Sonra aşağı indik. Bu çocuk ne diyor? Ya sürekli yemek yapıyorum. Daha bir aydır buradayım, daha yemek yaptığını görmedim ya.
Ya dün yap.
Ya dün bir balık yaptı. O balığı da yaktı zaten. Bir de suçu sana attı ya. Sen niye fırına bakmadın diye. Daha bildiğin yanmış balık yedik ya.
Ben kül kedisiyim abi.
Her neyse biraz mate çay iç. Bitmiş.
Beni anlamıyorsunuz.
Dur şu, şu biterken hemen göstereyim. Suyu hafifçe koyuyorum. Bitti ya içindeki su. Demleniyor. Sürekli demlendikçe taraftakiler de aşağı iniyor. İçiyorsun. Bir saat boyunca içebilirsin. İçtikçe hafifliyor zaten. Ben sonunda Samet'i uyuttum. Saat kaç?
Saat dört buçuk abi.
Oha, saat birden dörde kadar bu salatayı yapmayı bekledik. Gece dört. Yani şöyle bir şey olur mu? Çocuk uyumadı. Her gün saat birde uyuyan kişi uyanık kaldı ya. Sırf salata yemek için.
Ama sonunda yaptık abi.
Abi pisliğine, pisliğine bu salatayı yaptı. Şu salat, <laughs> şu, şu salata için bize trip attı ya.
Vallahi aç değilim biliyor musun?
Ben de aç değilim. İnan hiç aç değilim. Şuna bak ya. Oo, salatayı da güzel yap.
Abi bu salatayı her zaman bulamıyorsun.
Her zaman zaten ilk defa sen de yedik.
Abi dükkanı saat dört buçukta açıyorum, kapatıyorum. Mesela beşte gel bulamazsın.
E şu gece yaptığımıza bak. Artık sanırım her akşam salata yiyeceğiz. Şöyle, şöyle de yakından çekeyim.
Koyarız.
Yeşillikler var. Domates.
Abi çatalı.
Çatal da ver bana. Ha, güzel bir şekilde yeriz artık.
Mateyi hala içiyoruz.
Mate, aynen mate hala üç saattir içiyoruz. bir saat falan dedik. üç saattir içiyoruz. Hala aynı kadro, aynı bilgisayar, aynı dağınıklık. Devam. Yarın bu videoyu artık Samet izler.